Merhaba YouTube'da. Bugün sizinle Roblox'ta Pet Simulator X'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben biraz para kastım ve pet, pet attım. Master Ligi'ne geçeceğim. Size ben petlerimi göstermek göstermek arkadaşlar. Bir tane otuz altılık, otuz altı binlik bir frogum var altın. Bir tane var ondan. Ve bir tane Green Cobra'm var. altmış yedi binlik ve aşağı ben bir tane Golden Cycle attım. Hadi bunu Rainbow yapayım. Rainbow yapmak için bir denedim yüzde on üç şansla ve Rainbow oldu. Şansla Rainbow yaptık aşağı ve ben size şey sanıyorum. E, Master Round'ın ne kadar ödül verdi? Aldım. O, on altı tane altın, yani elmas. Süper Lucky iki tane, o, o bayağı süper, tam güzel. İşte ben şimdi e, e, şeye gideceğiz. Fantasy World'e. Ama önce abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda ise başka, başka bir oyun varsa yazabilirsiniz. Veya soru varsa yazabilirsiniz. Bu oyun devamı kartlarda. O, oraya kartları koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Veya ekranda da olabilir bir yerlerde. O an ben hemen Fantasy World'e gidiyorum. Açacağız, şunu açacağız. Orayı açıp orada ne olduğunu ben merak ettim. Orada da açacağız. Ben bayağı para kalsın ama. Ha, orada ne var arkadaşlar? Hemen gidiyorum, bekleyin. Açıyorum. Aç. Enchant start diyor. Basın esasında. Aha. Ne dedim? Aha. Ooo, iki bir yer. Ve koskocaman bir sandık var. Canı var, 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 azalmış da. iki yüz milyon canı var. Hocam ben bu kutudan bir, bir beş tane kırıp koyuyorum. Bayağı bir para kasıyorum. Kırıyorum. Orada görüşürüz. Kutu. Eee baş, başlıkta yani öncesinde bu, bu kutuyu göreceksiniz. Yani bu kutuya başa yazacağım. Ve bu kutuda bayağı iyi para vermiş. Bakın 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 ne kadar ne görüyorsunuz. Abi kırıldı kaldık. Geldi. Ama bir trilyon canı var. Hani bunlar zengin olursun abicim. Ama ben bu kutuyu üç kere kırıp geliyorum. Bu aşağı bölgenin en kötü pipetinden açacağım. Yani iki pet numarası var. Bakalım ne çıkacak? Bir tane şu tane Super Lucky basıyorum. Bir Super Lucky. Bastım bir tane Super Lucky bir dakika. Ve hala doksan beş bin K, beş yüz K biraz zor ama. Arkadaşlar bak bana bu çıkmış arkadaşlar. Bak arkadaşlar bu bu yeşil kablo değil mi? Evet, yeşil kablo. Ee, aşağı bize ben buraya böyle tuttu. Bunları açıyorum arkadaşlar, bunlardan. Şunları açıyorum. Bastım. Ee, bastım. Ne çıkıyor? Bastım. Kit Cobra mı? Epic mi? Abi yüzde on beş tuttu. yüzde on beşi tuttu. altmış dört bin gücü var.
Kanka sen delisin. Abi deli fişek bir şey çıktı. Arkadaşlar. Bunları bunları açalım. Siz açalım hemen açalım. Tüm diyorum ve sen bunları bunları da yeni Google yapardım ama yapacağım. Şu an bir tane büyü basalım şu servis soba. Şimdi en servis soba. Bir tane büyü. Hemen gelip bir tane büyü basalım. Güzel bir büyü gerçekten. Hadi. E'ye bastım. Eee enchant edelim. Yes dedim. Bak, bak, ben de büyüdüm. Wizard. Ne oldu? Ne verdi? Ha? Bir dakika, ne, ne, bir dakika, aşağı bir dakika şimdi pete çıkarım ha. Ne, ne verdi arkadaşlar? Eee Diamond. Diamond da Diamond diyor. O şey ben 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 biraz da para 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 kasmak geliyorum. Biraz daha para kasacağım arkadaşlar. Bir yüz bin, bir de elli, beş yüz bin falan kazanınca böyle bir açalım bir lira falan devam ki. Evet şu an o büyük kutunun içi veriyorum. İçi bomboş. Yani kutunun içi bomboş. Devamlı çıkacağım, içi bomboş. Gerçekten kadar öyle çıkmıyor. Yani kızlar mı çıkabiliriz? Arkadaşlar bayağı iyi para var şu an kırk dört dört yüz bin para kastım. Ee, bugün diğer bir açacağız. Sonra zengin olacağız arkadaşlar. Zengin zengin. Hayır ben biraz para kısıp geliyorum. Ben ben beş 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 yüz altmış sekiz bin kastım ve şu an Samurai İslam'da açıyorum arkadaşlar. Bastım ve açıldı arkadaşlar. E'ye basıyoruz. Şu an burası nasıl bir yer? Yine etrafa var. Um, burası daha, daha kötü bir yer arkadaşlar ya. Burada çok etraf yani büyük, büyük, büyük sanki ama güzel bir yer. Böyle pembe pembe samuray ağaçları. Çok güzel. Şu an çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. İşte geri dönmek istedim arkadaşlar. Şuradan büyük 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 bir etraf var. Buraya el basıyorsunuz ve geri dönebiliyorsunuz. Buraya işiniyor size. Aşağı ben biraz da para kasayım ve bir tane samuray öyle kalsın. Biraz daha para kasayım, belki biraz da pet açarız. Arkadaşlar ben biraz da pa para kasıp geliyorum. Evet şu an ben bir iki yüz elli beş milyon iki yüz elli beş bin kastım ve şu an size şey açacağız arkadaşlar. Eee Samurai'den bir tane şey açacağız. Enchant basacağız. Hangi basabiliyorsunuz? Ee, bizim şu şuna basacağız. Bastım gitti bir tane enchant. Neden çıkıyor? Basıldı. Ne çıktı? Fantasy Coins. Pet and biraz da fazla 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 daha fazla para verir diyor. Şu an biraz Samurai Egg alacağız. Yani yeni bölgemizin ilk en kötü işte altı on bölümünden. Lucky Super Lucky'miz var. Şimdi bana bir tane şu var arkadaşlar. Bir tane e, şundan var, şundan şundan şundan. Bastım gitti. Hadi. White Tiger. yüzde on galiba bende. elli dört bin mi? İyi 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 iyi. İyi iyi. Güzel. Başka bir paramız var mı? doksan beş bin yok. O zaman ben, ben biraz da para kısıp geliyorum. Evet şu an sekiz yüz bin para kastım. Yani sekiz yüz bin. Aslında bilmiyorum nasıl kalama. Şöyle az önce kutunun içine girdim. Kutu kırmadı. Hatta kutunun içindeyim. Valla hava, havasız aldı başa ya. Mesela ama sizin güzel bakılar beni iyileştiriyor yani. Nasıl söyleyeyim. O güzel abone abone olmaklar beni çok rahatlatıyor. Ben tane Süper Lucky bastım.
Mesela şunu açtığımız zaman ben ne yapacağım? Şu an ben samurai ek, ek atmak istiyorum. Mesela daha güzel gözüküyor. Bu bayağı pahalı arkadaşlar. Bir tane, bir tane açabilirim. Ben sizi biraz daha pet, pet atmak istiyorum. Mesela şu doksan beş bin lira açacağım. Birkaç tane daha açacağım. Birkaç tane arkadaşlar. Bu abone olanlar için. Bu süre hadi abone ol, hadi şey kadar abone ol. Abone oldun mu? Bas şey hadi. Abone olduğu için bastım çocuğum. Ve Purple Cabo. Abone olmamışsın kardeşim. Bu da like abone için. Like atın bakayım geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Goblin mi? E işte ya. yirmi beş bin bunlar çok küçülmüş be kanka, sen bana açmayacağım. Şu Golden o iki milyon mu o fazla istiyormuş lan. Ya sana bu, bu abone olan için Aksuar çıktı. Abone olan için yüz yirmi beş çıktı. Hangi like atılma açıyoruz. Yorumlar için destek. Ekstra çıktı ya. Kaçtı bu? iki yüz otuz beş. Tam önce bundan devam ki. Hadi. Dino re. yüz doksan beş çıktı. otuz mi ya? Ne işte ama ben söylüyorum. yüz otuz beş yüz yüz. Devam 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 atalım. Ne çıkıyor bakalım? Bu abone olan için Green Cobra. Bendeki bendeki çıktı. Bastım. Aa, param yok. Ha. Biraz da açalım çünkü ben e, fuse açalım. Fuse için bayağı pet lazım. Side stop. Hadi bunlar güzel on iki bin iyi iyi yeterli. Evet, ne çıkıyor oraya? Side stop güzel. Side stop, side stop, side stop, side stop. Evet aşağı. Ee, Lucky şans basıyoruz. Ve en kötü yani. Lucky şansı en kötü. Çok güzel arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Yine kötü. Son paylaştım. Ben Fusion'e gidiyorum. Orada Fusion'da sonra görüşürüz. Fusion'da gö görüşürüz. Evet, şu an Fusion'e geldik. Burada güzel bir Fusion yani bayağı bir pitim var. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu videoda güzel bir başlık kadar güzel bir resim bulmaya çalışacağım. Hadi açıyoruz. Açıyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu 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 ve bunu koyuyoruz ve Are you fuse? Hadi bitti. Oha! Oha! Altın diyor arkadaşlar. Altın dino dino. Altın dino arkadaşlar. Uzun diyor arkadaşlar. Çıkar. Tak. Arkadaşlar buraya kaçacak arkadaşlar. Bir arkadaşlar. Şurada hemen şey yapalım arkadaşlar. Eee belki bir tane şundan şey olur. Şu iki yerden eee Rainbow. Rainbow olursa Rainbow yaparız. Rainbow çok bayağı güçlü arkadaşlar. Rainbow bayağı, bayağı güçlü. seksen dört bin gücü var. Hemen işte dediğim şey Rainbow. Aa, önce altı hocam arkadaşlar. Önce ama hemen hemen altı yerine, yerine gidiyoruz. Altı yapma yerine. Orada gö görüşürüz.
Evet, sonra altı yapmaya geldik aşağı. Altı yapacağız. Bayağı da burada benim para, para, para var da bu paralar bunlar çok pahalı ya. En, en son dokuz bayağı da pahalı. Ondan bir tane açtım. Şu an e, bastım. Şunu da önce. Yüzde hadi oldu. Hadi oldu. Olmadı. Şu an sesinden de var. Çok, çok basit bir sekon sesi var. İkisini koydum. Oldu. Oldu. Altı oldu. Altı, yani bunu altı attık arkadaşlar. Bunu işte Rainbow'a deneyeceğiz. Hemen şöyle Rainbow'a yine yine gidiyoruz. Evet, şu an dört yüz bin para kastım. Aşağı ben önce tüm bunu e, Rainbow yaparsam belki olmaz diye düşündüm. Ve biraz daha bunu art çıkarmak istedim aşağı. Şu aşağı altmış kaç kaç lira aşağı? Bir dakika. altmış yedi bin tane birkaç tane açacağız. Hakikaten sağ yapmışlar. En, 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 en şanslı biz burada. Gerçi kaydedip girmiş miyiz? Kaydedeyiz, tamam. Bas Golden Froggy. Ya Frog olmaz. Hadi. Ver bana kendini. Golden Froggy. Ver bana kendini, ver bana kendini. Golden Froggy üç oldu. Hadi ver bana kendini. Bu, bu, bu abone, abone olmak için. Hadi abone olmak için ne çıkacak? Golden Size Drop çıktı ya. Bir, bir, bir pete geldi. Para kasta biraz. Golden Size yaptı. Güzel üç oldu. Hadi bu adamlar adamlar şeyin, hadi adamlar şeyin. Evet arkadaşlar ve evet arkadaşlar hemen ben Fusion'e giriyorum. Bundan bir şey bir Fusion var. Arkadaşlar ay Fusion yok. Gold yapmayı ay siz anladınız. Rainbow Rainbow yapmayı gidiyorum. Orada orada görüşürüz. Buraya geldik. Ee, hemen şu an petin adı gibi yapalım. Aşağı öncelikle Golden Frog yapıyorum. yüzde kırk ikinci şansla bastım gitti. Olmadı. Oldu arkadaşlar. Rainbow Froggy yüzde altmış, yüzde seksen dokuz gücü var. Bir tane şimdi Gold Sars yapacağız. Evet. Bu sefer de artık yüzde altmış dört attım. Hadi. Hocam olmadı. yüzde altmış dokuz da olmadı arkadaşlar. Ya. Ya. Hmm. Şimdi bir şey diyeceğim. Şansa bala. Şunu da de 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 onu başlayalım. Olursa çok çok güzel olur. Olmazsa çok bir şey kay kay kaybederim. Bakıyorum. Kafaya bir şey kaybederim deneyeceğim. O hisseleri aldım. Alma arkadaşlar. Oldu! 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 Oldu arkadaşlar! Yoo! yüz elli yedi binlik Green Cobra. Evet, arkadaşlar. Bu ile görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz. Şimdi de de o o o o o alalım. İşte var. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Sağ üstte bu oyunda devam, devam var. O, o da, o da ortası var. Buradan kanala, buradan kanala abone olabilirsiniz. Burada video var, şurada iki tane video var. Şurada sağ üstten diğer bu oyunu devam edebilirsiniz falan. Hoşçakalın.